Burada efsane bir şey bekliyorum senden.
Sakin ol dayı, geç. Ne?
Abi sen görmüyor musun zaten? Geliyor.
Ne?
Abi sen telefonla oynuyorsun.
Tamam da.
Tam telefon evde tek ele sürüyor. Biz hızlı gelmiyor zaten iyi.
Tamam da elinde telefonla motor mu kullanıyor? Ne demek önemli? Tek elle tabii ki duramaz.
Yola çıkarken dikkat et. Sen zaten sağına soluna bakmadan direkt geldin.
Ben durdum. Ben yola mı çıkmışım? Durdum burada. Durdum ben burada. Tek el motor kullanıyor diye laf söylüyor ya. Dayı tekel kullanırsan motor tabii ki duramaz.
Dayı zaten bak hızlı gelmiyor. Zaten çift Duruyorum.
Neyin davasını yapıyor?
Sen benim hızlı geliyorsun ya.
Ee?
Seni gördüğüm için ben heyecan yapıyorum burada.
Tamam da tekel sürme o zaman. Tekel sürme. Kulaklık da var, duyamam.